Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir deney yapacağız. Bir tane bardak alıyorsunuz. Sonra soda koyuyorsunuz, sade soda. Sonra meyve suyu koy koyacaksınız. İstediğiniz bir meyve suyu. Sonra da ta, sonra tuz, sonra limon suyu koyup bitiyor. İş, bir tane içecek türü bu. Koyalım. Ha, sodayı koy ilk önce sodayı. Ama az koy. Sığsın. Ha. Koy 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 koy. Tamam. Azıcık daha koy. Tamam, yeter. Şimdi tuz. Tuz koy. Yeter. Sonra da bir tane vişne suyu koy. Bakalım, değişik oluyor. Sonra limon suyu. Limon suyu sık. Sonra içme vakti. Hadi bakalım içelim. Beni göster, beni, beni, beni göster. Bakalım, içiyoruz. Güzel tadı. Yani güzel. Ama o kadar da güzel değilmiş. Bay bay. Bunu denemek istiyorsanız deneyin. Güzel gelebilir tadı. Bay bay. Abone olup like etmeyi unutmayın.